Kan kanalı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz sizin desteğinizle.
Resurgence.
Yorumlarda yani oyun altındaki oyunla ilgili yorumları e, videonun altına yazabilirsiniz.
Stay alive to keep your squad in the fight.
Gerçekten.
Düşünceleriniz bizim için kıymetli.
Evet.
Aynen aynen evet.
Evet.
Daha nasıl bir yenilik yapabiliriz? Bunun üzerine çalışabiliriz.
Win win bıktık çünkü win'e.
<laughs> Bize de baktık abi.
Win'e de dur.
Ahmet abi geçen de
Win win nereye kadar?
No.
Hidayet şey yazmış ya. E, geçmiş olsun dilemiş e, yenge senin.
Aa.
Evet.
Görmedim.
Evet evet.
Görmedim. Yazayım bari ya.
Yenge nasıl
Sen bir oyunda geç geldin. Ya yenge hasta dedin ya orada.
Ha iyi, iyi toparladı ya. Ya şey migren
Your objective
İyi aman abi.
zaten o.
simple. Eliminate all
Migrendir.
Evet.
bounty targets.
Lay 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 lay.
Muhammed Muhammed Furkan Karabiber diye bir arkadaş var. O da sık takip ediyor. Ona da selam olsun bu arada.
Evet, buradan da bizden de selam olsun.
Evet.
destekliyor adamlar ya.
Tabii tabii sağ olsunlar.
Sağ olsunlar ya.
Kıymet veriyorlar.
Umarım onlar da e, videoları izlerken bizim kadar eğleniyordur.
İnşallah.
Evet.
Bazen kızdım. E, onlar da biz, bizim gibi kızıyordur bence. <laughs>
<laughs>
Ya oyun içi her şey olabiliyor.
Evet.
Oyun oynuyorsun sonuçta. Güldüğün, eğlendiğin kadar kısmı ihtimalinde yüksek.
Aynen.
Abi para çıkmadı be Ahmet abi, ne olacak böyle?
Yani sen
Var var.
beş yüz
Toplayın paraları.
var var.
sepette para var.
Olmadı mı?
Aldım Sinan.
Oldu oldu. Sepette.
Aldım Sibet'tekini.
Tamam. Attım. O on K'da attım abi.
Ah tamam.
You got a loadout drop inbound.
Kendinize gelin şöyle.
Ayık olun ha.
Aynen. Sakarya merkez.
<laughs> Mesaj aldım Ahmet abi.
Kafasına göre herkes.
Herkese, herkes ayağını denk alsın diyor Ahmet abi.
Helal.
Hadi gidelim sağdan.
You're losing ground. Move it.
Sağdan sağdan cevizi vardır ha Serkan.
<laughs> Aynen abi.
Primary objective complete.
Otopark tarafını tutalım bence.
All targets eliminated.
Onları bırakmayalım.
Yani otoparka mı gidelim?
Otopark dışarıda kalıyor ama.
Yok. Burada buradan orayı
Tamam. Ben bir U A V açıyorum.
Buradan oraya tutalım.
Friendly U A V overhead. Some of your squad's outside the safe zone.
Bende oyun çok tekliyor ya.
Oğlum alsana şunu lan.
Senin başka sorun var ama bence Sinan.
Bilmiyorum abi ya. Son update geldi ya, o orada öyle oldu.
Güncellemeyle alakalı oldu senin ya.
Evet.
Düzelir belki inşallah.
Şurada portatif sepet, ay portatif sepet diyorum.
İnşallah abi.
Portatif U A V var.
Maske var.
Onu direkt at abi.
Düştü.
Good kill.
Düştü.
Attım onu.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Adamlar yukarıda.
Fena kırmıştım zaten.
Bir down var.
Hava saldırısı atayım mı oraya?
Şu, şuraya bir hava saldırısı atsanıza şuraya bire.
Ben bir de sniper'ımı çekeyim şimdi.
Attım.
Sonra değiştiririz bunu.
Tamam.
Solid copy. Mortar strike on the way.
Düştü Sinan şurada. Şurada düştü.
İş.
No hit. Shot missed.
O da kırık.
Abi niye öyle sıkıyorsun adamlara ya?
Sniper'la.
Yeni yeni barelli sniper yaptı. Helikopter geldi şuraya.
<laughs>
<laughs> Şuraya helikopter geldi.
Adam emek harcıyor, emek. Emeğe saygı.
Gel seni.
Sinan.
Ben helikopter düşürmeyi severim.
Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir.
Ee, gel bakayım, kırıldı.
Aşağı mı atladı Ahmet abi? Ence, Ence'nin evladı.
Kırıldı. Nereye kaçıyor?
Güzel kaç.
Helikopterli sahaya atladı ya.
Occupation scan.
Amına kodu.
Enemy surveillance is active. Stay low or use the water for concealment.
Adam çekecek herhalde ya.
Yatın yere.
Yatın.
Gençler. <laughs> Genç olan.
Gençler.
Yatın. Oh.
Target's located. Go.
Öte doğru gidelim.
Bayağı dağılmış ekip ya. Gidelim.
Gidelim.
Beyler.
Şu yan taraf çok cırcırlı Ahmet abi. Şuraya baksana.
Evet çok var.
Yatmış buraya pusucuk.
Abi
Loadout.
Atıyorum para buraya.
Fark etmez.
Değerlendirin paraları.
Yani, ne kadar kötü bir silah yapmışsın ya. Seni
<laughs>
Friendly Guardian is
seni kını, kınıyorum.
Erkan abi abi.
active.
Erkan abi.
Bak bu güzel ama bak.
Erkan abi. Erkan abi adam silah dedim.
Abi bazen bakmak lazım yeniliklere.
Var sepette değerlendir.
Evet attım.
Ne yapalım sen? Ha ben atıyorum buraya. Ben atıyorum buraya.
Abi bir şişe bir şişe viski al.
Bende hava saldırısı var Ahmet abi.
Kırmızı Johnny.
İçeriz be abi. Abi bir şişe viski al be abi. Biraz ayran.
Serkan'a bak. Nerede? Sinan'a bak. Serkan.
Adam burada.
Kırmızıda var adam.
U A V açtım.
Sarıda.
Evet evet Sinan gördüm çatıda.
Bence çatıda değil altta ama bel- belki yukarı çıkmıştır. Fırsat bekliyordur inmek
Gas is inbound.
Merdivenlerde dedi yani onu istiyorum.
Evet evet.
Ga gazla çıkacak Sinan, ben onu al alacağım onu oradan. Onu indirmeyeceğim ki.
Sana güveniyorum abi zaten. Arkamı korumuyorum ben.
Tamam.
Our Guardians lost power.
Ha bak burada Sinan. Düştü.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Sık sık.
Beyler ayrıldık.
Kaçtı abi. <clears throat> Ee, evet toplan.
Toparlanın.
Ahmet abi sen oradan mı koruyorsun?
Ben buradan bakıyorum işte bu tarafa.
Tamam.
Bak burada bir ekip var. İşaretledim bak bir numarada. Altta. Şu karşıda bir ekip var.
Bunlar çıkmalı oradan. Oradan bırakmayalım onları ya.
Bak burada bir ekip, iki ekip var burada.
Kaçamazsınız oğlum.
Target area marked. You're cleared hot.
E ne yapıyoruz biz şimdi?
Hepsi bize gelecek.
Gelsinler artık ya. Canım sıkıldı ben.
Oo, üç kişi mi düştü orada, ne oldu?
İzin verirse ben hava saldırısı yapacağım zaten.
Enemies dropping into the A O.
Adam
Target
Geldi üstümüze.
geldi.
down. Marking the rest of them.
Üstümüze.
Tamam.
Ee,
Çıkacaklar şimdi gazdan.
ben şu altı bir toparlayayım. Alta indiniz mi hiç?
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Ee, nasıl oynayacağız?
Sağdan mecbur gideceğiz.
Hangi sağdan amigo?
Nereden gidiyorsunuz?
Sağ oynayalım o zaman.
Devam. Sağdan Sinan tarafındayım.
Düz sağ ne?
Gençler devam ki. Sinan yapsana bir.
Canlar.
Canlar.
Eksper arıyor ya. Ay anasını satayım.
Şurada mayın kurmuşlar.
Get ready.
Çevirmişler şurada.
Resurgence window is about to close.
Efendim?
E, itfaiyeye doğru gidelim bari ya.
Beyefendi merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Tamam olur.
Siz numarayı gönderdikten sonra ben aradım hanımefendiyi ama cevaplamadı.
Ayrıldık.
Aha.
Şimdi iki buçuk dediniz diye geldim. Arıyorum.
Beyler.
Yine cevaplamıyor. Bir ulaşır mısınız lütfen?
Sinancığım G M'ye çalışıyoruz kardeşim.
Tamam, şimdi arıyorum.
Çok hızlı gidiyorsun sen de.
Arıyorum.
Ben kapıdayım diye düşünüyorum.
Tamam.
Yukarıdayım.
Tamam, tamam.
Fire sale's over. Adjusting price.
Ahmet abi geride kaldı gençler. Sinan nereye gittin lan?
Gas is moving.
Şeye gitti o. İtfaiye tarafına abi. Geldim ben de oraya.
Ben de geldim.
Bir tane down var burada.
Havadayım.
Adamlar var burada.
İki down.
Some of your squad's outside the safe zone. Enemy destroyed. Use the tac map to hunt down the rest of them.
Gittiler mi?
Bir kişi kaldı. Nereye gitti o?
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Ne zamandır böyle yelek arıyordum ya. Şimdi kısmet oldu. Medik yeleği, maske, armorlan Serkan abi.
Sakin olun. Adam burada.
Daha üst, üstte var.
Ahmet, Ahmet abi kaldı beyler. Ben Ahmet abi kollayacağım.
Resurgence has closed. No more second chances.
Abiler çok ayrıldık ya. Bir yerde
Üstte var galiba.
Ahmet, A- Ahmet abi burada kaldı.
toplanın bak.
Yalnız kaldı o yüzden.
Tamam, üst
Geliyorum.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Ahmet abi geldi, bize doğru gelin.
Tamam Ahmet abi.
Adam bende.
Serkan geliyorum ya koşarak sana doğru. Ç- şeyde mi Serkan? Labirentte mi?
Arkalar buradan sıktılar arkadan.
down. Bir kişi miydi abi?
Bu evi açtım.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Adam çıktı ya, inanamıyorum. Burada bizim binada ya.
İçeride var biri.
Got gas moving in.
All stations, Whiskey one, securing intel on enemy locations.
Kimsin lan sen? Kimsin lan?
Your squad made it to the safe zone. There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Tamam, alanımız güzel, sakin.
File, filelerini aldım onun.
Tamam üste çık.
Target area marked. You're cleared hot.
Gençler, canlar.
Devam ki.
Devam ediyoruz.
Alo.
Abi ne düşmedi ya.
Ha, ya arıyorum ama telefonu açmıyor. Kapıyı çalsanız evdedir muhtemelen ama uyuyor mu acaba?
Merdiveni çıktıktan sonra sol katta soldaki
Alanımız çok iyi, sakin olun.
Evet. Evet.
soldaki daire sizinki.
Evet. Ya.
Yanlış olmasın diye soruyorum.
Yok yok.
Kapının yazmıyor çünkü.
Evet evet soldaki daire. Telefon çaldı mı Ahmet abi?
Serkan onu almamız lazım. Şurayı Serkan.
Abi
Sesleyeceğim öyle.
Serkan.
alanımız iyi şu an.
İsmi neydi hanımefendinin?
Tuğçe.
Ee, çok önceden gidersek kalabalık gibi orası.
Teşekkürler. Çalıyorum.
Burada kalın şimdilik ya, altımızda
Tamam.
Evet evet.
sudaydı. Ama nereye gitti? Evet.
Bu kadar.
Aldın mı sen?
Mortar gel.
Aldık aldık.
Gel.
Alan bizde, bak bize verdi alan.
Oo süper. Beyler.
All stations, a jailbreak is active.
Abi konsantre olun lütfen, az kişi kaldı.
Portatif sepet var.
Ev sahibimle görüşüyorum şu an ama müsait misiniz?
Portatif yok.
Birkaç fotoğraf alacağım. Açtılar kapıyı.
Arkada sepet var.
Tamam.
Sinan kullansana parayı.
Tamam tamam.
Ahmet abi ne yapıyor? Ahmet abi burada.
Requesting recon flyover!
Copy. U A V orbiting.
Ben aşağıdan destekliyorum.
And remaining.
Geldiler.
Keep pushing.
Merdivendeler mi Serkan?
Tamam, birini aldınız.
Copy that.
Diğerleri hepsi karşıda.
Mortar strike inbound now. Heads up! Jailbreak is active.
Hepsi karşıdan gelecek. Çıkın yukarı gelin.
Gas is closing in.
Abi havadalar, geliyorlar üstünüzde.
Enemy soldier incoming.
Üstünüzde.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Üstünüzde.
Çekebilir misiniz beni?
Çektim bile.
Player var.
Para yok.
Ben çektim çektim.
Yok yok, flare var, flare var.
Player.
Target area marked. You're cleared hot.
Nerede kim ya? Kim düştü?
Abi herkes bana oynuyor be. Ben düştüm ya. Bak. İstifa.
Sakin, toparlanın.
Var mı? Player var bir tane daha.
Got
Alan bizde hala. Alan,
Geliyor musun?
gas moving in.
alan bizde.
Move to the safe zone.
Sinan geliyor musun? Team White.
Tamam, çok güzel.
Geliyorlar, sudan geliyorlar.
Çıkarmıyorum.
Only four remain.
Bu kadar.
Finish the job.
Tamam.
Yargı mod on.
That's how it's done.
Yargı mod aktif.
Elinize sağlık.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun be minik?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Neredesin?
Evdeyim.
Nasıl evde? Nasıl çalışmak bu abi?
Abi evdeyim ben be. Ben kurumsal bir şirket çalıştırıyorum kardeşim.
Ya kaldırsın.
<laughs> Ya Ahmet abi var ya.
Amına koyayım sana evdeyim. Nasıl dalga olur? Milletin üstüne su deposu yıkılmış amına koyayım.
Neresi yıkılmış? Neresi?
Ne yaptın?
Su deposu, su deposu devrildi üstümüze diyor kadın diyor. Akşam ekmekten ev almış.
Onlar sen.
Ver arabası.
Kim o diyen be? Şey, şeyler mi? Bu Gebze'den
Evliden gelen.
Beyler çok güzel ya.
gelen. Ha.
Evet evet.
Gelenler bak bakalım sizi istedi.
Yok be abi. Abi kim bakıyor?